Ben Doruk Egekus, Egekus. Herkesi yendim. Atlar mı vardı? Kılınçlar mı vardı? Askerlerin hepsini eser aldım. Savaşı ben kazandım. Sonra bütün askerleri esir aldım. Onlar artık benim askerlerim oldu. Artık savaşı ben yendim. Tamam mı? Her yeri fethettim. Artık burası benimdir. Tamam mı artık? Burası benim. Benim burası. Her yeri fethettim ben. Ama hiçbir şey vermediler bana. Her yeri fethettim. Ama kimse bana hiçbir şey vermedi işte. Ne yapalım ki? Bu askerler de para göz. Ne yapalım ki? Hepsi para göz. Hepsi. Ama ben her yeri fethettim. Bana bir ödül bile vermediler. Bir ödül bile. Az kaldı onları tarihi eser alacağım. Her yeri fethetmişim ya. Her yeri fethetmişim. Bana hiçbir şey vermediler. Kılınçlarla savaştım, oklardan kaçtım, atlardan kaçtım. Her yeri fethettim. Hiçbir şey vermediler bana yani. Bu askerler de hiçbir şey vermiyor bana. Hep kılınçlarla savaştım. Hep. Kılınçlardan kaçmadım mı? Atlardan mı kaçmadım? Kaçtım, hepsini yendim ya. Ama bir ödül bile vermediler yani. Bir ödül bile. Çünkü onların hepsi para göz olduğu için. Onlara tokat atacağım artık. Kılıncı, kılınçla onları ortadan ikiye ayıracağım artık. Okla onları şöyle yaparak tam karnından vuracağım artık. Hiçbir ödül vermediler bana ya. Onlar artık kılınçla kesesim geliyor. Okla şöyle vurasım geliyor.
Bazen gaza, gaza getiriyorlar. Onların elinden ıskalıyorum oku. Ne kadar yaramaz erkek askermiş bunlar da ya. Ne kadar yaramazmış bunlar. Her, her yerde savaş başlattım ya. Her yerde. Ama kimse beni dinlemiyor. Ne yapak ki? Askerler bile dinlemiyor ki. Sadece bir tane askerim dinlerse dinler. Başka kimse dinlemez ki. Başka kimse dinlemez. Ama sakın onlar karşı tarafa geçerse, geçerse onu parçalarım ben. Parçalarım. O asker kendi ordusunda kalması lazım. O karşı orduya geçerse işte o bitmiştir. Onu öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm. Kendi askerimiz nasıl gidecek ki? Ona bir geçiririm kılıncı. Bir atarım o oku da üstüne. Ölür gider. Tamam. Tamam. Bugünlük savaş bitmiştir.